Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle sizlerleyiz. ASAT Genel Müdürlüğü 2019-2025 yılları arasında Alanya'da 2 milyar 784 milyon TL'yi aşan yatırım gerçekleştirdi. İçme suyu, kanalizasyon ve arıtma tesislerinden hizmet altyapısına kadar yapılan çalışmalar ilçenin çehresini değiştirdi. Yeni dönemde Alanya için planlanan altyapı yatırımlarının toplam tutarı yaklaşık 5 milyar TL olacak. Toplu ulaşımda erişilebilirliği arttırmak amacıyla otobüs şoförlerine yönelik hizmet içi eğitim programı başlatıldı. 1150 şoförün katılacağı eğitimlerde engelli bireylerin yaşadığı sorunlara çözüm önerileri ele alınıyor. Otizm farkındalığını arttırmaya yönelik seminerlerde uzmanlar ve sivil toplum kuruluşları da yer aldı. İtfaiye ekipleri Aksu, Serik ve Alanya'da çıkan yangınlara hızlı şekilde müdahale etti. Rüzgarın etkisiyle yayılan alevler gece boyunca sürdü. Yoğun çalışmalar sonucu yangınlar kısmen kontrol altına alındı. Çalışmalarda çok sayıda araç ve personel görev aldı. Bazı metruk binalar zarar gördü. ATABEM'de 12. sınıf öğrencileri ve mezunlar için YKS hazırlık kursları başladı. Muratpaşa, Çaybaşı, Gazipaşa ve Alanya'daki kurs merkezlerinde öğrencilere ücretsiz eğitim veriliyor. Alanında uzman öğretmenler eşliğinde dersler, deneme sınavları ve etüt çalışmaları yıl boyunca sürecek. Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü, kentte yıllardır beklenen altyapı eksikliklerini gidermek için 500 milyon TL bütçeli kanalizasyon şebekesi yatırımlarını sürdürüyor. 5 ilçedeki 28 mahallede toplam 80 kilometrelik hat inşa ediliyor. Bugüne kadar 36 kilometre tamamlandı. Varsak Esentepe'de yapılan çalışmalarla rögar taşmaları sona erecek, vidanjör ihtiyacı ortadan kalkacak. Uluslararası Kıyı Temizleme Günü'nde Konyaaltı sahilinde çevre etkinliği düzenlendi. Demir parçaları, araç lastiği, plastik şişeler ve çok sayıda atık toplandı. Başkan Vekili Büşra Özdemir de vatandaşlarla birlikte kıyı temizliğine katıldı. 30 dalgıç deniz dibinde temizlik yaptı, çocuklar için Ebru Atölyesi düzenlendi. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Alzheimer hasta ve yakınlarına hizmet verdiği Mavi Ev, erken teşhisin önemine dikkat çekiyor. Merkezde hem hastalara hem de yakınlarına pratik bilgiler veriliyor, psikososyal destek sağlanıyor. 19 Eylül Gaziler Günü Antalya'da yürüyüş ve çelenk sunma töreniyle kutlandı. Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Büşra Özdemir, tüm gazilere minnettar olduklarını belirtti. Törenin ardından gazilerle sohbet edilerek hatıra fotoğrafı çekildi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan haftanın öne çıkan gelişmeleriyle sizlerleydik. İyi haftalar. Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.